Herkese selam canlar. Bugün sizlerle birlikte günün ikinci videosuyla karşınızdayım. Bugün bir teori videosu yapacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki starrpark.biz diye bir site var. Sabahki videoda bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar bu starrpark.biz sitesi resmi bir site ve atıyorum abi işte Lou gibi, Albay Ruff gibi karakterleri bizlere önceden böyle nefesini hissettiriyor. Yani böyle gizemli fotoğraflar paylaşarak bu karakterlerin aslında bizlere temasını söylüyor. Albay Ruff gelirken bir uzay mekiği, uzay gemisi fotoğrafı, Lou gelirken dondurma fotoğrafları paylaşılmıştı ve bunlardan da biz bu türden, bu gruptan bir karakter geleceğini anlamıştık. Bugün starrpark.biz sitesindeki tüm fotoğrafları baştan sona inceleyeceğiz arkadaşlar ve yeni güncellememizin yeni karakterin teması ne olabilir buna bakacağız. Çünkü hala cevabı açıklanmayan bazı fotoğraflar var. Videomuza geçmeden önce aşağıdan videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu video sizlerden en az bir 1700 like bekliyorum ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. O zaman hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim.
Coming like a Hellcat.
Evet, starrpark.biz sitesinin içine geldik arkadaşlar. Daha önceden ben bu site hakkında tabii ki videolarda bahsediyordum ama hiç böyle baştan sona incelememiştik. Şimdi bu videoda arkadaşlar baştan sona inceleyeceğiz. Şimdi sol kısımdan böyle fotoğraf galerisine geliyoruz abicim. Şimdi benim sizlere bahsettiğim birkaç tane fotoğraf var. Bu arada bu siteye sizler kendiniz girebilirsiniz. Şimdi burada Protect Laser arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz diye düşünüyorum. Protect Laser Brawl Stars'ın ilk ismi, yani Brawl Stars çıkmadan önce ismi Protect Laser'di diye biliyorum. Kesin bilgi de olmayabilir arkadaşlar ama benim bildiğim şekilde Brawl Stars çıkmadan önce Brawl Stars'ın ilk beta'daki hali Protect Laser'di. Tabi Brawl Stars'ın ismi 2-3 kere değişti arkadaşlar. İlk ismi Protect Laser'di diye biliyorum ve oyun uzayda geçiyordu. Oyunda sadece Albay Ruff vardı arkadaşlar. Ama daha sonradan tabii ki oyunu baya baya bir değiştirdiler. Sonradan arkadaşlar Protect Laser kalktı. Ve Protect Laser olarak da oyunun en eski karakteri olan Albay Ruff'ı da daha geçenlerde getirdiler. Yani bu da bir uzay teması geleceğini aslında bizlere söylemiş oldu. Şimdi fotoğraf galerisine girdiğiniz zaman arkadaşlar burada şimdi neredeydi abi benim sizlere bahsetmiş olduğum uzay mekiği fotoğrafı. Gördüğünüz gibi burada bayağı fotoğraf var arkadaşlar. Yani burada yani bir sürü yüzlerce mesaj var yani gördüğünüz gibi. Biz de zaten bu fotoğrafı bir videomuza almıştık. Bir uzay gemisi arkadaşlar. Yani bu da zaten Pem'in hurdalığı yeni gelmişti. Pem'in hurdalığında arkadaşlar bir tane gemi vardı. Uzay gemisi. Ve bu uzay gemisinden de buradaki starrpark.biz sitesindeki fotoğraftan da bir uzay gemisi teması geleceğini anlamıştık. Ardından arkadaşlar fotoğrafta Lu paylaşımları oldu. Gördüğünüz gibi dondurma paylaşımları oldu arkadaşlar. Onun haricinde böyle soğuk bir temayı anımsatan bir tema. Bu da Lou'ya işaretti. Buradaki dondurmalardan sonra dondurma atıyor zaten Lou, biliyorsunuz ki. Dondurma atan bir karakter, yani Lou oyuna gelmiş oldu arkadaşlar. Ve onun haricinde buradaki Mr. P maskotu da aynı zamanda Starr Park filminde geçiyordu. Ekranda bulunan Starr Park filminde arkadaşlar yine böyle kısa filminde yine Mr. P'nin maskotu geçiyordu. Burada da sanırım Mr. P'nin maskotu var arkadaşlar. Yine buradaki Mr. P fotoğrafından Mr. P ve Gale grubuna Lou'nun geleceğini anlamıştık. Şimdi arkadaşlar burada birazcık buraları yukarı indirdik çıktığımız zaman Burada arkadaşlar bakın diyoruz ya Mortis'in morgu, işte arkadaşlar oraların aslında elebaşı da buradan geliyor. Starpark.biz sitesinde gördüğünüz gibi bir tabut fotoğrafı var. Ve tabut deyince aklımıza tabii ki de Mortis geliyor arkadaşlar. Çünkü şu anda da ekrana koyduğum gibi Mortis tabutlarla alakalı bir karakter. Brawl Stars'ın arkadaşlar şu videosuna gittiğiniz zaman zaten ilk yayınlanan animasyonunda da yine Mortis tabutların başında mezarlıkta bulunuyor arkadaşlar. Ve buradaki tabutu görmemiz de yine aynı zamanlarda arkadaşlar Mortis'le alakalı gizemli paylaşımlar da devam ediyor. Sabahki videoda bahsetmiştik, şu fotoğraf bizler için gizemli bir fotoğraftı. Mortis'in morgu temasını bizlere hatırlatıyordu. Çünkü sağ kısmında Mortis Mortare yazıyordu. Onun haricinde arkadaşlar Lou'nun gelmiş olduğu, bakın dondurma fotoğrafları falan diyorduk ya. Lou'nun gelmiş olduğu fotoğrafta da yine burada Mortis Mortarius'ını görebiliyorduk arkadaşlar. Mortis'in şapkasının yanında Mortis Mortari. Yani Mortis yazmadı ama Mortari yazıyordu. Orada morg oluyor. Yanında da Mortis'in şapkası var. Onun haricinde bu fotoğrafta da sol ve sağ kısımlarda arkadaşlar yine tabut fotoğrafları ya da tabuta benzer tahta olan şeyler tabut olduğunu düşünüyoruz. Oradaki tabutlarda yine Mortis'in morgunun temasının tekrardan bizlere gelebileceğini hatırlatıyor. Sezon 6 için Mortis'in morgu bekliyorduk ama şu anlık gelmedi arkadaşlar. Onun haricinde buradaki şey ne diye soracak olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradaki aletin adını gerçekten bilmiyorum ama Starr Park kısa filminde bu aletten vardı arkadaşlar. Bulabilirsem ekrana koyarım. Kimisi buna VKBRL yayınlarının günümüzdeki hali diyor. Bilmiyorum, VKBRL'ye pek fazla benzediği söylenemez. Bu aletin adını ne bilmiyorum arkadaşlar gerçekten ama dediğim gibi biliyorsunuz, yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sanki biliyordum ama unuttum. Ama arkadaşlar Starr Park filminde, kısa filminde bu aletten yine vardı arkadaşlar. Yani bu da Starr Park filminde yine bir gönderme. Onun haricinde burada arkadaşlar Green Gems diyor, yani elmas paylaşımları olmuş. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yakın zamanlarda oyunumuza Belle isimli bir karakter geldi. Belle zaten elmaslarla alakadar bir karakter. Şu fotoğrafı da ekrana koyuyorum. Bu fotoğrafta zaten Belle'in elmaslarla alakalı bir karakter olduğunu bizlere gösteriyor. Çünkü Belle arkadaşlar haydut bir karakter, banka soyan bir karakter. Önünde de elmas ve altın külçeleri var. Ve arkadaşlar burada da zaten Belle'in bir elmaslarla alakalı karakter olduğunu anlayabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada yine Starr Park logosunu görebiliyoruz. Starr Park logosunu Wi-Fi logosu olarak da düşünebilirsiniz. Bunu düşünebilirsiniz çünkü Starr Park geldiği zaman oyunumuzun logosu buna dönüşmüştü. Bir Starr Park yastığını görebilirsiniz. Burada yine bir Starr Park şapkası görebilirsiniz arkadaşlar. Starr Park logolu Poco'nun şapkası. Onun haricinde arkadaşlar burada Spike'ın maskesi. Maskeli Spike gelmeden önce paylaşılmış bir fotoğraf. Ya buradaki yeni fotoğraf geliyor mu bilmiyorum, gelmiyor sanırım. Maskeli Spike gelmeden önce maske ve yani Spike maskesini görüyoruz. Zaten bundan sonra maskeli Spike geldi. Bu da maskeli Spike kostümüne bir gönderme, bizlere buradan maskeli Spike'ın da geleceğini göstermişler. Şimdi arkadaşlar kısacası bunları gösterdik sizlere. Şimdi açıklanmayan bazı gizemlere bakalım. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir Luna Park. Bakın arkada bir Luna Park aleti var. Ve bu aslında bizlere bir Luna Park temasını gösteriyor. Arkadaşlar hatırlar mısınız bilmiyorum ama VKBRL'de sürekli biz Karnaval müzikleri, işte Luna Park tarzı müzikler diyorduk. Ve biz daha ta sezon 3 için arkadaşlar, bakın ta sezon 3 için karnaval teması bekliyorduk. Eski gizem videolarımıza giderseniz görebilirsiniz arkadaşlar. Karnaval temasını buradaki işte dönme dolapta Luna Park teması da kanıtlamış oluyor aslında ama yani biz aslında arkadaşlar ben hala bir karnaval teması bekliyorum. Sezon 3'te Starr Park teması geldi arkadaşlar. Biz karnaval teması bekliyorduk çünkü VKBRL'de sürekli Luna Park tarzında müzikler çalıyordu. Şimdi onun haricinde Luna Park teması cepte var. Bakın arkadaşlar burada bir tarağımız var. Oyuna tarakla alakalı bir karakter yok. Biz daha önceden tarakla alakalı detaylar bulmuştuk hatırlıyorsunuz. Bu tarakla arkadaşlar neye işaret olduğunu yine bilmiyoruz. İlerleyen zamanlarda göreceğiz diye düşünüyorum. Bu tarak hangi karakterle alakalı bir şey olabilir bilmiyorum. Hani tarak derken tarakla değil de böyle saçla alakalı bir karakter olabilir. Yani saçlarına düşkün bir karakter olabilir. Bu da yine tarakla alakalı açıklanmayan gizemleri bizlere gösteriyor. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi sanırım çorap reklamı mı ne anlamadım. Burada yine açıklanmayan bir gizem arkadaşlar. Bu tek çoraplar neye işaret ediyor olabilir? Spike'ın çorapları var ve Spike'ın çoraplarının günümüzdeki yani gerçekteki halini görebilirsiniz. Buradaki çoraplar muhtemelen bir şeye gönderme, bir kostüme ya da mesela Uykucu Sandy'nin Spike'lı terlikleri vardı, onunla alakalı olduğunu düşünüyorum ama yani çoraplarla alakalı bir karakter mi gelecek bilmiyorum. Burada yine açıklanmayan bir gizem var. Arkadaşlar burada uyku jeti diyor sanırım, Dream Jet diyor. Burada yine bir uçak, yani bunu uzay temasıyla alakalı olduğunu düşünebilirsiniz ama bilmiyorum, uçakla alakalı başka, yani uzay temasıyla alakalı değil ya, bu bildiğin uçak var, Starr Park uçağı diyebilirsiniz. Bu da yine hani uçakla alakalı bir karakterimiz yok oyunda. Nani diyeceğim, Nani uçuruyor pipini ama Nani de en alakalı karakter diye düşünebilirsiniz. Nani bile alakası. Yani uçakla alakalı bir karakterimiz yok arkadaşlar. Belki pilot bir karakter gelebilir yeni güncellemeyle beraber. Tabii ki bunların hepsi teoridir. Onun haricinde burada da bir Starr Park telefonunu görebilirsiniz. Bir ev telefonu arkadaşlar. Telefonla alakalı karakter deyince benim aklıma direkt Emz geldi ama Emz'in arkadaşlar bir tane cep telefonu var. Bu ev telefonu. Yine böyle telefonla alakalı mesela park koruması diyor sanırım. Bilmiyorum, bu da yine buradaki telefonda yine açıklanmayan gizemler arasında yer alıyor. Arkadaşlar son olarak videomuzda şu fotoğrafı göstererek bitirelim. Şimdi şuradaki fotoğrafın altındaki yazıya baktığınız zaman Cowboy Partisi diyor. Cowboy Partisi dedikleri zaten oyuna bir cowboy karakter tarzı bir şey geldi. Muhtemelen buradaki şey de bele işaret ediyor olabilir. Buradaki bir şey bile bele bir işaret etmiş ama dediğim gibi açıklanmayan bazı gizemlerimiz var arkadaşlar. Burada yine işte Luna Park teması olsun. Acaba karnaval teması oyuna gelecek mi? Başka Mortis'in Morgu teması oyuna gelecek mi arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bunlar hala açıklanmayan gizemler. Ve Starr Park ya, burada tabii ki hepsine bakmadık arkadaşlar ama sizlerin de en çok merak ettiği, en çok dikkatinizi çeken gizem hangisi yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Gerçekten hani gizemlerle dolu bir sayfa olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar yanına çıkan videoya tıklayarak diğer videoya gidebilirsiniz. Buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Eğer starrpark.biz sitesini tekrar incelememizi istiyorsanız, yani bu teori videosunun ikincisinin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolara kadar görüşmek üzere. Sabahki videoda yine kartlar bölümünde bulabilirsiniz ya da yanında çıkmıştır muhtemelen. Sabahki videoda izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.